Evet, şimdi Caitlyn nasıl öldürülür izleyin bak. Anivia gel buraya. Bu arada dolar falan çok yükseldi. Son zamanlarda dikkat edin. Türk lirasından şaşmayın. Hiç şey yapmayın ya. Hani hiç bozmadan devam. Ülkemizin ekonomisi iyi durumda.
Yine mi ya? Tamam bırak beni öldüm. Abi bu adam niye sürekli camp diyor ki burayı zaten? Ah! Dördüncü kez gelişi. Ultim var da ölüyüm.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim.
Kötü bu bu arada ya bir tık. Hayır ya. Oh, Ace'ine flash atmasam var ya ölüyordum direkt ha.
Geldim oğlum. Oy. Oy. The çerez ultisi. Oğlum ne oldu lan? Yat bakayım aşağıya. Bak gördünüz mü orada playz'i?
Ölseydi var ya. Sal. No. Az siktir.
Bunlar. Blitzcrank sana geldi. Ben de geleyim ya. Tek atmaz herhalde değil mi?
Bile yok.
Red Smite var bende. Tek atmaz herhalde ya. Red Smite varken de. Çok güzel. Atıyormuş. Keşke direkt R'ye bassaydım. Kesersen okey de.
Ne? Zınk! Yaşadım lan.
Oynarız oynarız oynarız. Thresh de burada.
Oha ama. Direkt kanser da bak.
Ay yapamadım onu be. Thresh neyden kaçıyorsun? A-
He doesn't die? Okay.
Ah! Ah! Hmm. Ne yapacağız? <laughs> Aha.
O ne?
Ben, ben bakmadım, ben bakmadım. Benim ekranda öyle bir şey yaşanmadı abi, merak etme.
Bir dakika, dalga mı geçiyor? Sal beni. No no no.
Aa, flash'a bak.
Durduğunuz zaman oyunu oynatmıyorsunuz. Panky yakalayabilir bu arada onu. Tahmin edemedi.
Panky yakalayabilir dediğim anda iki kule arasına girdi. Crystal geldi buraya. Crystal burada skor alabilecek mi bakalım. Naru kaçmaya devam ediyor. Crystal mesafeyi de kapattı. Şimdi bu arada çok güzel bir oyun Panky'den.
Oo! Yetmedi yetmedi.
Panky iki kill birden alacak burada Panky. Panky iki de ikiyi aldı.
Yani ben onu kesemem. Aa, görmedim lan. Vallahi görmedim. Özür dilerim ya.
Yok Hakan, o öyle değil. Ben daha iyi biliyorum.
Kanka Haluk'un kucağına oturuyordu selamünaleyküm kardeşim, gördüm ben.
Öldüm ben galiba.
Gel.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Oo.
Helal olsun. Tek tek flash lazım demiştim.
Hangi film ya kanka o?
Na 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 na.
<laughs>
<laughs>
Şakaron. Makaron.
Aha öldüm. Bir dakika bir dakika.
Oh, are you kidding me? Like, I'm chasing. I flush in two. Die! Ah! Okay.
Ne yapıyor lan? Öldü ya. Flash attı bana bu. Keser mi? Kesemedi, okey. Buraya mı zıplayacak lan? Lan oğlum saçımız kaşıyordum. E'yi atamadım ya. Fuck my life. E'yi atabilirdim.
Herkes ölüyor ki kanka. Attım kanka. Attım, oyna ona da oyna ona da oyna. Helal. Ben geldim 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 geldim.
Oynayabilir miyiz Hecarim'e? Oynadınız lan.
Oynadık oynadık.
Ona da. Koy bir tane kanka ona.
<laughs> Oğlum Blitz ne vurdu lan?
Lan.
Acil gitme. <laughs> Ya.
Ölüler bile sırt üstü gömülür. Sen beni yüzüstü bıraktın. Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?